Misafirimiz Pomeryan, Pomeryan Boo. Ee, yine çok talep edilen ırklardan bir tanesi ve e, inanılmaz oyuncu, inanılmaz keyifli. Kendi köpeğimiz bu. Ee, erkek. Ee, şöyle arkadaşlar, Pomeryanlar yine e, şu an en çok talep edilen ırklardan bir tanesi. İnanılmaz oyuncu, inanılmaz enerjili bir ırk biliyorsunuz. Ee, ilerleyen günlerde şeyleri de göstereceğim. Yani Pomeryanlarda Pomeryan Spitz, Pomeryan Bo, işte sıfır numara olanları var, renkleri farklı olanlar var. Ee, kısa kısa geldikleri zaman müşterilerimizden de e, şey yapacağım size arkadaşlar. Ee, tanıtacağım, anlatacağım. Şimdi herkes soruyor işte Spitz ile Pomeryan arasındaki fark ne diye Pomeryan Spitz'le. Ee, suratlarının basık olması, kulaklarının yuvarlak olması, <coughs> tüy yapıları. Bunlar e, Pomeryanların e, Spitz'le normal Pomeryan arasındaki farklılıklar var arkadaşlar. E, bizim Pomeryanımız e, çok keyifli, inanılmaz enerjili, dört buçuk beş aylık erkek. E, tabii yaz aylarında biraz tüy sorunu yaşıyoruz arkadaşlar. Pomeryan besleyenler, kapıyı kapatabiliriz isterseniz. E, Pomeryan besleyen arkadaşlar e, yaz aylarında şunu yapmaları lazım. Pet kuaförler var. Yani biz kliniklerimizde tıraş yapıyor asistanlarımız. Tıraş yapan bir tane farklı bir personelimiz var. Ama biz klasik tıraşları, bir Golden'ın tıraşı, bir Cocker'ın, bir King Charles'ın gibi köpeklerin tıraşlarını, teriyerlerin tıraşlarını yapıyoruz ama Pomeryan ve Yorkshire'da arkadaşlar zaten bir gün gideceğiz. Bir pet kuaför arkadaşımız var. Bizim de canciğer dostumuz. Biz oraya yönlendiriyoruz tıraşları. Anestezisiz makas tıraşı yapılır arkadaşlar. Pomeryanlarda normal tıraş sakın yaptırmayın. Makine tıraşı yaptırmayın. Makas tıraşı yaptırın. Ve biliyorsunuz bu ırklarda en çok görülen e, sıkıntılardan bir tanesi Black Skin denilen deri hastalığı. E, birçok rivayete göre e, makinenin yaptığı tıraşlardan kaynaklanan olan diyenler var. Biz her ihtimali düşürmek için makas tıraşı istiyoruz ve e, biz kendi oğlumuz da yapılacak, işte randevu aldık. İşte bugün yarın e, gidecek. Makas tıraşı olacak. E, yaz aylarını rahat geçirmeleri için arkadaşlar, çok tüy dökmemeleri için, kendilerinde rahat e, olmaları için, vücudun nefes alması için e, tıraş olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu muhakkak yaptırmanız gerekiyor. E, ev içinde en iyi, en iyi ırklardan bir tanesi. Biraz önce söylediğim gibi. E, Antalya'daki Pomeryan grubumuz var. Etkinlik yapacağız çok yakında arkadaşlar. Onu da çekeceğiz. Şu an belki yüz elliye yakın Antalya'daki Pomeryan besleyen e, dostlarımız var. E, hepsi benim kendi grubum içinde. Pomeryan ailesi diye bir grubumuz var. Bir arkadaşımızla beraber. E, bunu etkinlikleri paylaşacağım zaten sizinle.
Ve çocuklarla arası çok iyi olan, e, çok keyifli bir ırk. E, beslenebilecek ırklardan bir tanesi. Hem e, mama bakımında çok fazla mama tüketmeyen, çok fazla e, yaramazlık yapmayan, tamamen oyuncu bir ırk. Şimdi müşterilerimiz var kapıda. Onlarla oynamak için e, heyecan içinde. İnanılmaz oyuncu, inanılmaz keyifli. İlla çıkacak buradan. Birazdan çıkacak zaten. E, müşterilerle oynayacak, gelen misafirlerle oynayacak. E, kliniğimizin enerjisi arkadaşlar. Tamam. Tamam Rocky. E, kendisi Rocky Balboa'dır. E, herkesi her şeyden korur. E, arkadaşlar ilerleyen zamanlarda diğer Pomeryanları da paylaşacağım sizinle. E, kanalımızı takip etmeye devam edin. Görüşmek dileğiyle.